Bir gurur doğar. Hayallerinden, heyecanından, emeğinden ve özverinden. Hayallerinle, heyecanınla, emeğinle ve özverinle büyütürsün onu. Güvenirsin kendine. Önünde ilk günkü heyecanın, arkanda yıllarının tecrübesi var çünkü. Zor ne demekti unutursun. Çünkü bu gururu büyütmek için bazen derinlere inmişsindir, bazen de gökyüzüne uzanmışsındır. Hayallerinin, heyecanının, emeğinin ve özverinin sana verdiği güçle. Ülkemizin en değerli ve lider markaları Dörter Construction, Noyanlar İnşaat ve Onmanx Development ilk günkü heyecanları ve yıllarının tecrübesiyle yaşamı yeniden tasarlamak için güçlerini birleştirerek Tricon Developments'ı oluşturdu. Tek ortak yönleri eşsizlikleri olan Aura Lux, Terra Garden, Terra Life ve Neo Residence dört farklı projeyi satışa çıkıyor, hayata ve bölgeye değer katacak sürpriz projemizi de açıklıyoruz. Şimdi bizimle büyüyen bu gururu sizinle paylaşma zamanı. Ortak hayallerimizle, heyecanımızla, emeğimiz ve özverimizden gelen gücümüzle.